Akdeniz Politikaları Uygulama ve Araştırma Merkezi APAM Müdürü Doçent Doktor İsmail Şahin, Türkiye, Fransa, Yunanistan, Güney Kıbrıs denkleminde son gelişmeleri yorumladı. Yunanlıları ve Rumları kışkırtan Fransa'nın Akdeniz'de korsanlık yaptığını belirten Şahin, Paris'in Atina üzerinden Akdeniz'i ele geçirmeyi hedeflediğini söyledi. Atina'nın hazırlattığı Türkiye'nin hem Doğu Akdeniz hem de Ege'deki haklarını gasp etmeyi amaçlayan Sevilla haritasını hatırlatan Şahin şöyle konuştu. Fransa, Akdeniz-Afrika arasında kurulacak köprüde kendisine üst düzey rol biçtiği için Avrupa Birliği dış politikasının merkezine Akdeniz'e yerleşmeye çalışıyor. Buradaki enerji kaynaklarını şirketleri üzerinden Avrupa'ya ve Afrika'ya satma projesi var. Bu projenin hayata geçmesi için Türkiye'nin Sevilla adı verilen haritanın içerisinde kalması ve uysal çocuğu oynaması isteniyor. Türkiye'nin haritayı kabul etmeyen adımları, boyun eğmemesi Fransa'nın tüm projelerinin gecikmesine, belki de suya düşmesine yol açıyor. Ondan dolayı Fransa, Türkiye'ye karşı saldırgan bir üslup benimsiyor. Çünkü Ankara hamleleriyle Sevilla haritasını çöpe atıyor. O harita, Doğu Akdeniz'de en uzun kıyı şeridi olan Türkiye'yi Anadolu'nun körfezlerine hapsetme projesidir. Denizlerde petrol ve doğalgaz arama konusunda yetersiz olan Yunanistan üzerinden Fransa'nın Akdeniz'i ele geçirme projesidir. Yunanistan takım ada devleti olmadığı halde takım ada devleti gibi davranıp uluslararası hukuku delmeye çalışıyor. Hukuk açısından Türkiye haklıdır. Türkiye'nin bu haklılığından dolayı Avrupa bir türlü gelin müzakere edelim, sorunları diplomasi yoluyla çözelim diyemiyor. Neden? Çünkü Türkiye'nin hukuki açıdan haklı olduğunu biliyorlar. Bundan dolayı müzakere masasını kurmaktan kaçınıyorlar. Türkiye bu denli ile güçlüyken müzakere masasına oturmak istemiyorlar. Diyelim ki Türkiye bir taviz verdi. Bu aslında kendi toprak parçasından taviz gibidir. Ülke sadece kara toprağı değildir. Denizlerle bir bütündür. Doğu Akdeniz'de kıta sahanlığından feragat edersek bu Edirne'nin bir kısmını Yunan'a bırakmaya benzer. Türkiye haklarını savunduğu için Doğu Akdeniz'de yalnız kalmıştır. O zaman da haklıydık ve yalnızdık. Bugün de haklıyız ve yalnızız. Yalnız olmamız yanlış yaptığımız anlamına gelmez. Çöken bir Avrupa, güçlenen ve yükselen Türkiye dönemini yaşıyoruz. Birinci Dünya Savaşı koşullarında bile Sevr'i kabul etmedik. Bugünkü Türkiye'nin kabul etmesi mümkün değil.